Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Yıllar geçiyor, aylar geçiyor, oyunlar değişiyor. Biz yine 9 galibiyet alıyoruz. Son maçta yine 9. galibiyetimizi aldık. Ama çok rahat ya, çok rahat. Aşırı rahat 10 win, hatta 11 win almam gerekiyordu. O kadar yine saçma maçlar, yani o kadar saçma maçlar kaybettim ki. Hep tek farkla kaybettim bu arada. Bir kere rage quit attım. Onun dışındakilerin hepsinde işte dediğim gibi 9 win 6. 5 maçın pardon 4'ünü tek farkla kaybettim. Diğerini 2 farkla kaybettim. Daha iyisi olabilirdi. Olsun bakalım. Biraz cebimiz para görsün. Şöyle gelelim. İnşallah en düzgün hediye paketlerimizi diyorum, paketlerimizi açıp güzel ödüller bulacağız. Şu 83'ü açayım. Günlükte vardı. Walkout göreceğiz inşallah ya. Walkout gördük tabii, şu ana kadar gördüğümüz oldu ama double walkout hiç görmedik. Özel kart hiç çıkarmadık. İnşallah. Şuradan bir Rafa Silva alalım. Alamadık. Brezilya tamam. Anladım. Paşa o muydu? Ha, Igor. Igor Thiago. Paşa o değil. Paşa orada değildi. O kadar çok maç özeti izliyorum ki. Temel ha, max 87 ise ondan da bir şey çıkmaz. Şunu açalım. Mega paketi. Bunu günlük görevlerden yapmıştım. Serie A, Juventus geç. Locatelli satılabilir olmadığı için yollayalım gitsin. Walkout göremedik. Şundan görürüz herhalde. Hadi şunu açalım. Hadi şunu açalım ya. Bir walkout ver be. Allah'a şükür ya. Yine tabii kadın futbolcu. Double gelir mi? Chloe Kelly miydi? Yok. Pek double değil. O bayrak diyeyim, halı gibi olan bayrak böyle sallanıyorsa tekli, sabit duruyorsa double walkout. Bilmeyenler için tekrar söyleyelim. Yani walkout aldık en azından. De Paul geldi. De Paul'da satarız şurada. Şunları yollayalım. İnşallah bu arada hala geçmiş oyunun etkisinde kalıp 81-84 Van de Ven çıksa, Rashford çıksa hemen sallayacağım yani. O boyuttayım şu an. MDO bir tane abla. Zaten 87 rating çok önemli değil. Maksimum 87 rating. Zaten bize de 85 geldi. Orada bile maksimum gelecek hali yok. Hadi şurada bir double walkout ver be. Hadi be. Ya gerçekten mi ya? Ya gerçekten mi ya? İki tane 85 mi gerçekten ya?
Diyecek hiçbir şey yok. Son üzümlü kekim geldi ama satılabilir paket. Tabii satılabilir paketten walkout mu gelir bize ya? Sonra oynatacağım. Şey de var zaten. Messi de var. LA Galaxy, Miami, Inter Miami. Oradan bir bağlantı da kurarız. Soft bir bağlantı. Gordon'ı da değiştiririm. Yani hızı falan var da yani Gordon ya takımımı da göstereyim. 9 win aldığım. Yani mükemmel bir takımım yok şu an. Para harcamadık. Parayı Hero'ya bastık. Oradan Donovan geldi. Takım bu şu an. Bildiğiniz toplama bir takım. Walker var ki eski oyunlardaki Walker değil. Kuşanov var. Joan Garcia var. Ançko var. Balde var. Ya Balde okey bu arada. Yani okey Balde bu arada. Yani De Paul şu an iş görüyor. Sisi düşündüğümden iyi. Yani düşündüğümden iyi. Hala fiyatı ne kadar bir merak ettim. Ha bunun yoktu gerçi fiyatı. Yani Endo eh diyelim. Messi eh diyelim. Donovan hiç fena değil. Gordon da zaten değişecek. Yedeklerde bunlar. Palmer oynatmam lazım. Şunlar aslında Lookman falan iyi de kimya yüzünden oynatamıyorum. Artık onları da oynatacağız. İlk hafta ilk WL 9 win'le geçti. Bakalım diğerlerinde ne olacak. Gelen, destek olan, izleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.